Merhaba arkadaşlar. Bu videomda gül yapımını göstereceğim. Bir önceki videomda yaprağı yapmıştık. Nasıl yapıldığını göstermiştim. Şöyle şu güllerimizi yapacağız. Renkli renkli. Havlumuz var. Bir sonraki videomda da bunları havluya işleyeceğiz. Şurada şöyle göstereyim. İlk önce yuvarlak kesiyoruz. Kenarlarını şekilli kestikten sonra şöyle şu şekilde döne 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 şuraya kadar kesmeye devam ediyoruz. Şöyle biz pembeye yapalım. Uçtan şöyle sıkı bir şekilde çevirmeye devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Sıkı olması lazım. Yapıştırdığımızda ki açılmasın, bu sağlam olsun. Şimdi böyle tersten silikonumuzla, soğuk silikonumuzla yapıştırıyoruz.
Şurayı kapak gibi yapıştırıcı sürdüğümüz yere kapatıyoruz. Ve şöyle bir iki dakika elimizde şöyle de yapabiliriz. Şöyle hafiften bastırarak bekletiyoruz. İyi yapışsın diye. Gülümüzün alt kısmı kurudu. Böyle bu şekilde minik bir gülümüz oldu. Küçük yuvarlaklar yaparsak küçük güller olur. Daha büyük yaparsak daha büyükler olur. Şöyle ben küçük inciler, boncuklarla yapıyorum. Bunun yerine yarım küçük inciler de direkt yapıştırabilirsiniz. Ben dikerek bu işlemi yapıyorum. Alttan tam ortaya gelecek şekilde. Şimdi bunu olmasının sebebi alt kısmın tam kurumadan ya da iyice yapıştırıcı sürmeden yaptığımız için bu şekilde sıkıntılı şeyler olabilir. Bunu dikkatli bir şekilde geri yerleştirmemiz gerekiyor. Benimki sanırım tam kurumadı. Ondan dolayı böyle bir sıkıntıyla karşılaştım. En azından siz de görmüş oldunuz. Şu şekilde taktım ben iğneme. Onu geri itersem yapıştırıcım daha tam kurumadığı için benimki çıktı. Bu şekilde tutmaya devam edersem o tekrar yapışır. Şöyle şu şekilde diktikten sonra güllerimiz hazır. Şimdi şöyle göstereyim ben sağlamlığını. Bu yapıştırıcı çok iyi. Yani kolay kolay bozulma yapmaz. O dediğim gibi tam kurumadığı için size gösterebilmek için erkenden boncuğu taktım. Ondan dolayı öyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Bu şekilde hiçbir sıkıntı olmuyor. Bunu makineye de atsanız, yıkasanız da, havluda da herhangi bir bozulma olmuyor. Bu şekilde güllerimiz hazır. Bir sonraki videomda da havlumuza işleyeceğiz. Yaptıklarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.